Ali ellerini yıkamaya üşenen, sürekli bahaneler üreten bir çocuktu. Ali bir gün okuldan eve gelmiştir ve üstü başı kir içindedir. Aliciğim, üstünü değiştirip elini yüzünü yıkar mısın?
Tamam anneciğim, üstümü değiştireceğim.
Aliciğim, elini yüzünü de yıkar mısın?
Öf, tamam anne ya.
Aliciğim, ellerini yıka ve sofraya gel.
Tamam anne.
Ali ellerini yıkamaz. Anne, yemeğini bitirdiğine göre ellerini yıka bakalım. Ali yine ellerini yıkamaz. Ertesi gün aynı şekilde Ali ellerini gene yıkamaz. Ali annesinin sözünü dinlemez. Daha sonra ateşi çıkar ve Ali hastalanır. Doktora gidip muayene olur. Aliciğim, ellerini yıkamadığın için kötü virüsler seni hasta etmiş. Bundan sonra ellerini her zaman güzelce yıkamalısın.
Peki doktor amca, söz veriyorum ellerimi hep yıkayacağım.
Peki Aliciğim, senin ellerini nasıl yıkamalıyız, bunu öğrenelim mi?
Tamam doktor amca.
Aliciğim, öncelikle ellerimizi biraz ıslatıp sıvı sabun sıkıyoruz. yirmi saniye boyunca avuç içi parmak arasına kadar ovuşturup köpüklüyoruz. Daha sonra suyla yıkıyoruz.
Teşekkür ederim doktor amca.
Daha sonra eve dönülür. Ali artık dışarıdan gelince annesi söylemeden ellerini yıkar. Artık el hijyenine dikkat ederek ellerini yemeklerden önce, dışarıdan gelince, yemeklerden sonra annesi demeden yıkar ve virüslerden kendini korur.